Konya Emniyet Müdürlüğü bilgilendiriyor. Kurban Bayramı konulu sahte içeriklere dikkat.
Değerli vatandaşlarımız, bayram dönemleri birlik ve beraberliğimizin en güzel şekilde yaşandığı özel zamanlardır. Ne yazık ki bu dönemler kötü niyetli kişilerin de vatandaşlarımızı kandırmak için fırsat kolladığı zamanlardır. Son günlerde sosyal medya, e-posta ve S M S yoluyla kurban bağışı, bayrama özel kredi, H G S borcu icra takibi gibi dikkat çekici başlıklarla sahte bağlantılar gönderilmektedir. Bu bağlantılar aracılığıyla sahte sitelere yönlendirilerek sizden bağış adı altında para talep edilebilir ya da kişisel ve finansal bilgileriniz istenebilir. Resmi kaynaklardan teyit etmeden hiçbir bağlantıya tıklamayın. Kimlik bilgilerinizi, banka ya da kart bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Bağış yapacağınız kurumun resmi web sitesi ya da iletişim kanallarını kullanın. Unutmayın, dolandırıcılar genellikle aciliyet ve korku hissi yaratıp duygularınızı sömürmeye çalışır. Bu tür tehditlere karşı dikkatli olmak sadece sizin değil, çevrenizin de güvenliğini sağlar. Yeni çıkan dolandırıcılık yöntemleri hakkında bilgi edinmek ve kendinizi korumak için Konya Emniyeti ve Siberay sosyal medya kanallarını takip edebilirsiniz. Sizleri dijital dünyada da güvende tutmak için buradayız. Bayramınız kutlu, dijital hayatınız güvenli olsun.